Okan Hoca artık Singo'dan dolayı, Singo sürecinden dolayı yoğurdu üfleyerek yiyor. Yani ben haberi verdikten bir gün sonra zaten son antrenman vardı. Son antrenmanda gittik. Ee, ikisi de kendini denedi. Osimhen de, Lemina da. Lemina'da ben neye güvendim orada? Lemina'nın tetkiklerinde ciddi bir şey çıkmadı. Ancak son denemede Lemina'nın da Osimhen'in de bir ağrı hissetmesi Okan Hoca'nın kesinlikle önlem almasına neden oldu. Ha şöyle bir şey var. O karşılaşma işte Saint Gilloise değil de böyle bir Manchester City maçı sonlara doğru hayat memat meselesi bir karşılaşma olsaydı emin olun ki hem Osimhen kadroda olurdu hem Lemina oynardı yani. Ama Okan Hoca artık yoğurdu üfleyerek yiyor. Lemina konusunda tedbirli davranıldı. Singo'nun kronik falan diyorlar, öyle bir şey yok. Singo'daki en büyük nedeni de söylemiştim size. Normalde Trabzonspor maçında hani biraz süre alıp böyle kendini ısındırması, arkasından Ajax maçında da yine böyle kendini zorlamadan bir oyun sergilemesi gerekiyordu. O da belli bir dakika sürecinde, ancak Ajax maçından itibaren full tempo gidince adam orada sakatlandı yani Wilfried Singo'da. Şimdi Wilfried Singo'nun Fenerbahçe derbisine yetişme ihtimali yok. Onu net bir şekilde söyleyelim yani. İsmail Jakobs, ben Kazımcan'ı daha önde görüyorum şu anda. İsmail Jakobs'un hani biraz ekstra bir fedakarlık yapması gerekiyor ki Fenerbahçe derbisinde olsun. Yunus Akgün için gene aynı fikirdeyim, aynı düşüncedeyim. Takıma destek amacıyla kadroda olup böyle hani beş dakika oynayabilecek seviye falan hadi neyse ama yani böyle tam verim alabileceğiniz ya da performans alabileceğiniz bir durumu yok Yunus Akgün'ün. Aynı işte Icardi'nin Fenerbahçe derbisine gittiği performanstaki gibi hani kulübede oturmuştu. Takıma destek amaçlı kulübede oturabilir Yunus Akgün. Yoksa böyle çok uzun performans soluklu bir kadroda olma beklemiyorum. Osimhen kadroda olacak. Lemina kadroda olacak Fenerbahçe derbisinde. Burada asıl ana olay Kaan Ayhan. Yani bunu en başından beri söylüyorum. Kaan Ayhan'ı yetiştirebilmek için büyük bir seferberlik var. Çünkü sağ bek yok takımda. Şimdi hoca orada bu iki günlük antrenman sürecinde cumartesi pazar denemelerini yapacak o bölge için. Bir yandan Kaan'ın durumu da takip ediliyor. Kaan, Berkan ikisi de yetiştirilmeye çalışılıyor kadroya. Bakalım hani Kaan'ın durumu takip ediliyor. Sağ bek için de orada farklı farklı denemeler yapılacak.